İnsanlar sürekli yolda kalıyordu, lastiği patlıyordu, araçları arıza yapıyordu.
Şu anda Gündoğmuş sınırlar içerisindeyiz. Özellikle bu yayla yolumuz, Karabul grup yolumuz Konya Bozkır'a kadar gidiyor. Gördüğünüz gibi çok ağır şartlar içerisinde çalışıyoruz. Özellikle bu yolumuzun daha önce muhtarlarımız başkanımızdan talepte bulundular.
Sağ olsun başkanımız bizi kırmadı, gerekenleri yaptı.
Şu anda yolumuzun stabilizesini yapıyoruz. Yolumuzun genişlemesini ve bunun yanında standartlara uygun hale getiriyoruz. Bizim yaylacıların çıktığı bir yol. Gündoğmuşlar, Manavgatlılar, Alanyalılar bu yolu kullanıyorlar.
Bu yol Konya Antalya arasındaki en kısa yol olarak biliniyor. Herkes bilmez ama bilenler genellikle bu yolu kullanıyorlar. Daha kısa olduğu için hem yakıt tasarrufundan hem zaman tasarrufundan dolayı. Bu yolu sadece sürücüler değil, yaylada duran çobanlar kullanıyor. Çobanların ürünlerini, hayvanlarını satması için daha güzel bir yol olursa insanlar daha çok tercih ediyor. Burada yaşayan insanlar da ticaret amaçlı ürünlerini daha iyi değerlendirebiliyorlar.
Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak başkanımızın da ilkesi bildiğiniz gibi şehirde ne varsa kırsalda da o olmalıdır ifadesinde biz de yollarımızı standart bir şekilde şu anda gerçekleştiriyoruz.
Bir yörük çocuğu olarak yörüklere çok büyük değer veriyor. Onlar hiçbir zaman ezdirmiyor. Gerekeni yapıyor. Ben de bir yörük çocuğu olarak Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ediyorum.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.